Kardeşim bu İngilizlerin devleti ve bu Mevlevilik olayı çok hayati iki nokta. Çünkü İslam'a karşı yeni bir din ihtiyacı var. Adamlar bunun yerine Mevleviliği koymaya çalışıyorlar. Yani gerçek Mevlana'yı tenzih ediyorum. Ama bu Mevlevilikte şarap serbest.
Evet.
Bütün haramlar helal. Kadınlara saygı yok. Evrim dibine kadar var. Türklük nefreti müthiş. Muazzam bir Türk nefreti var. Eğer tarih doğru bilgi veriyorsa bu Mevlana denen şahıs, Hülagü denen azılı katilden, azılı deccaldan yüz binlerce Müslümanın katili ama böyle bir katil tarih görmemiş. Yani psikopat yani. Bu psikopatın gasp ve hırsızlıkla elde ettiği malları ondan alıyor ve afiyetle yiyor. Ve müritlerine de veriyor. Onlar da afiyet alıp yiyorlar. Anadolu'da ne kadar tarikat cemaat varsa hepsini darmadağın ediyorlar. Biz Mevlevi olacaksınız diyorlar. Şimdi bu yenilir yutulur gibi bir şey değil. Ben böyle bir şeyin altında kalmam.
İnşallah.
Ya bunu da kimsenin yanına bırakmam. Bu konuya uğraşacağım. İslam'ın yerine Mevleviliği efendim kendilerince deruhte etmeye kalkanlara gereken cevap vereceğiz.
İnşallah.
Mevlevi olanlara helal demişti hocam.
Tabii canım diyor, şarap her türlü müskirat diyor, her türlü haram diyor. Sırf şarap diyor ki ya kardeşim zırva tevil götürmez. Beni kafalamaya kalkmayın siz. Şarap aşk şarabı. Hadi diyelim onu öyle. Bütün haramlar helal diyor.
Evet.
Ona ne diyeceksin? Ya Müslüman böyle bozuk konuşur mu kardeşim? Onu düzelt, bunu düzelt, onu düzelt, bunu düzelt. Alenen evrimi savunuyor. Kur'an'da hiç olmayan ifade eder. Ve müthiş bir Türk nefreti var. Ne yaptı sana Türkler ya? Bu nasıl bir nefret? Kimse kim? Yani yazan beni ilgilendirmez. Mevlana belki kendi halinde bir cami hocasıydı. Onun adına kim yazdıysa devlet kitaplarında falan var.